Merhaba arkadaşlar. Arduino ile Trafik Lambası Devresi isimli uygulamamızın nasıl yapıldığını öğreneceğiz. İlk olarak Tinkercad sayfamızı açıyoruz. Buradan devreler bölümünü açıyoruz ve yeni devre oluştur diyerek bir devre sayfası açıyoruz. Daha sonra karşımıza boş bir sayfa gelecek bu şekilde. Şuradan Tinkercad logosunun isminin yanından hemen projemizin ismini belirleyebiliyoruz. Burada Arduino ile Trafik Lambası devresi ismini yazalım. Ve şuradan tüm değişiklikler kaydedildi yazmakta. Daha sonra biz 3 adet LED çağıracağız arkadaşlar. Hemen birinci ledimizi alalım. Kırmızı. İkinci ledimiz sarı. Alt alta olsun arkadaşlar. Üçüncü ledimiz yeşil olacak. Daha sonra bunların üstüne tıklayıp kırmızı, sarı ve yeşil şeklinde seçebiliyorsunuz. Bu ledlerimizin ucuna birer direnç bağlantısı yapalım arkadaşlar. Şu şekilde bu direncimize değer verelim. 220 ohm olsun. Şöyle seçelim ve döndürme işlemi yapalım arkadaşlar. Daha sonra şöyle ucuna bağlantımızı yapalım. Şimdi bu direncimizi CTRL-C yapalım. Hepsi 220 ohm olacağı için CTRL-V yaparak hepsini şu şekilde ekleme işlemi yapalım. CTRL-V diyelim ve ekleme işlemi yapalım. Daha sonra kablo bağlantılarımızı yapalım arkadaşlar. Kablo bağlantılarımızı yaptık. İsterseniz şu ledlerimizi biraz yukarı çekip kabloları düz olarak ayarlayabilirsiniz. LED'lerimizi ve dirençlerimizin bağlantısını yaptık. Daha sonra bir adet Arduino'muzu ekranımıza alalım. Şu şekilde aldık. Hatta şöyle şuraya alalım. Arkadaşlar. Burada 2, 3 ve 4 numaralı pinlerimizi kullanalım arkadaşlar. 2 numaralı pinle kırmızı ledimize gidelim. Düzeltelim. 3 numaralı pin ile sarı ledimize bağlantımızı yapalım. 4 numaralı pin ile de yeşil ledimize bağlantımızı yapalım arkadaşlar. Daha sonra buradan hepsini GND'ye gönderiyoruz arkadaşlar. Gidelim. Bir GND'ye bir tane bağlantı yapılıyor arkadaşlar. Buradan gönderebiliriz de daha güzel bir görüntü olsun diye şu şekilde bir tane breadboard alalım. Breadboard'umuzu da şöyle döndürelim. Şuradan hepsini eksi ucuna bağlantı yapalım. Aşağıda indirerek düzleyelim hatta. Ve daha sonra GND'ye şu şekilde bağlantımızı yapalım. Bu şekilde ledlerimizin bağlantısını yapabiliriz veya GND'ye 1, 2, 3 tane bağlantıyı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta o şekilde yapalım. Bu şekilde biraz kötü durdu. Güzel durmadı. Birinci GND'ye bağlantımızı yapalım arkadaşlar. Daha sonra ikinciye gelelim. Bağlantımızı yaptık.
GND'leri bağlantımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kod yazmaya. Kod bölümüne geçiyoruz. Ve buradan metin kısmını açıyoruz. Devam et diyoruz. Ve hangi pinleri kullanmıştık arkadaşlar biz? Pardon. 2, 3, 4 numaralı pinleri kullanmıştık. 2, 3, 4 numaralı pinleri kullanmıştık. Buradan çıkış olarak 2, 3, 4 numaralı pinleri kullanıyoruz arkadaşlar. Kopyaladık. 2 yazıyoruz. 3 yazıyoruz. Ve 4 yazarak pinlerimize çıkış veriyoruz. İlk olarak kırmızı yanacak. Belli bir süre bekleyecek. Sarı yanacak. Hazır ol diyecek. Yeşil yanacak. Geçme işlemi yapılacak. Biz belirli bir değer verelim. Kırmızı da 3 saniye dursun. Sarı da 1 saniye beklesin. Yeşilde de 3 saniyede geçme işlemi yapsın ve sonra tekrar başa dönme işlemi yapsın. Arkadaşlar. Şuradaki yorumları silelim. Buradaki kodlar bizim işimize yarıyor arkadaşlar. CTRL-C diyelim. 3 tane aynısından kopyalayalım. CTRL V kısa yol tuşuyla kopyalama işlemi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada yorum yazarsanız daha açıklayıcı olur. 2 numaralı bizim pin bizim kırmızı, 3 numaralı sarı, 4 numaralı pinimiz ise yeşil rengi vermekte. Bir kere daha kontrol edelim arkadaşlar. 2 kırmızı, 3 sarı, 4 yeşil. Doğru bir şekilde bağlantılarımızı yaptık. Şimdi 2 numaralı pin şöyle 2, 3, 3, 4, 4 diyoruz. Delay ile biz sürelerini belirliyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik. Kaç saniye yanık olacak?
3000 yani 3 saniye yanık olacak ve sönme işlemi yapacak arkadaşlar. Sönme işleminde süre yok. Daha sonra 3 numaralı pin 1 saniye yanacak ve hemen sönme işlemi yapacak arkadaşlar. 4 numaralı pin de kırmızı gibi yeşilde 3 saniye yanacak ve sönme işlemi yapacak arkadaşlar. Kodumuzu çalıştıralım. Kod bölümünü kapatalım. Simülasyonu başlat diyelim arkadaşlar. Kırmızı yandı. 3 saniye yandı. Sarı yandı 1 saniye. Ve yeşil 3 saniye yanma işlemi yaptı. Bu şekilde tekrar başa dönerek işlem yapmakta arkadaşlar. Simülasyonu durduralım. Şu kablo renklerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta değiştirelim. Kırmızı. Şöyle. Kırmızı. Mavi. Burayı da mavi yapalım. Kablonun üstüne gelip tıklıyoruz. Mavi. Şöyle kahverengi diyelim. Kablonun üstüne gelip kahverengi yapalım. Bu eksilerin hepsini de siyah yapalım arkadaşlar. Ki toprak olduğu belli olsun. Arduino ile Trafik Lambası Devresi isimli uygulamamız bitmiştir arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. İyi günler.